Kurtulmuş. Peki Hamdi Alkan gibi şanslı olmayan obezite hastaları ne yapacak? İşte tam bu noktada obezite cerrahı uzmanı Fakı Akın'ın görüşlerini alalım. İhtisasını Belçika'da tamamlayan Fakı Bey, obezite hastaları için en uygun operasyonun mide bypassı olduğunu söylüyor.
Mide küçültülüp ince bağırsağın başlangıç noktasına monte edilir. Geriye kalan midenin sıvıları ise vücutta korunup ince bağırsağın başka bir bölümüne monte edilip, yani vücutta olan vücutta kalıyor. Sadece mide bir yol ayrımına uğramakta. Hem az yiyecek hem de yediklerinden az kalori alacak.
Obezite cerrahı uzmanı Fakı Akın, mide bypass ameliyatının aşırı kilolu ve boğazına dur diyemeyen hastalar için bile çok uzun vadede bir çözüm olduğunu özellikle vurguluyor.
Uzun vadede tatlı düşkünlüğü olanlarda bile verilen kiloların korunmasını sağlıyor ve 15-20 senelik sonuçları tıp literatüründe mevcut.
Fakı Akın'dan kilolu vatandaşlarımızın daha sağlıklı kararlar almalarına yardımcı olacak bilgileri aldıktan sonra yeniden Gelincik yokuşuna dönüyoruz. Hamdi Alkan zayıflama sürecine başlayalı uzun bir süre olmadığı halde bakın kaç kilo vermiş.
17 kiloya yakın, 18 kilo olmak üzere.
Peki daha hedefte ne kadar var?
Bir 10 kilom daha var. 10 kilodan sonra korumaya geçeceğim. İşte zaten en büyük sıkıntı kilo vermek bir şey değil, koruma kısmında. İşte bu sağlıklı beslenme sistemini oturtarak ben bu koruma işini başarabilirsem.
Hamdi Alkan'a ara öğünlerde dahil gün boyu tüketeceği 1900 kalorilik bir liste veriliyormuş. Her gün değişen bu listede nelere dikkat edildiğini bir öğrenelim.
Yemek yediğiniz zaman yağına çok dikkat edeceksiniz. Tuzuna, şekerine çok dikkat edeceksiniz. Abartmayacaksınız.
Hamdi Alkan'ın kızının doğum gününde eşi Selen Görgüzel'le kızının annesi Canan Hoşgör bir araya geldi. İki hanımefendinin dostlukları Hamdi Alkan'ı çok memnun etmiş.
Çocuklarınız varsa ortada, o çocuklarına hem örnek olmak, bu meseleleri yaşayan herkes de böyle daha sağlıklı, daha düşünerek, daha medeni koşullarda kararlar verip böyle resimler, böyle hayatlara ulaşır diye temenni ediyorum.
Hamdi Bey Canan Hoşgör'den boşansa da çocuklarının anne ve babası olarak onların her zaman yanında yer alacaklarını belirtiyor.
Çocuklarımızı boşamayacağız, çocuklarımızdan ayrılmayacağız, hep çocuklarımızın yanında duracağız. Biz de bu anlamda hareket ederek bir adım attık, İyi oldu.
Keyifli sohbetin ardından çekimlere geçiyoruz. Oya Başar'a sahneyle ilgili bilgileri verdikten sonra monitörün başına geçen Hamdi Alkan'ın yanında dizinin ateşi Keremcem de kuruluyor.
Efsun. Yeter artık. Çık dışarıya. Bak kıracağım kapıyı. Kırar vallahi.
Geldik bu keyifli haberimizin finaline. Sahnenin tamam olduğunu ise yardımcı yönetmen edasıyla Keremcem gösteriyor. Yönetmen Hamdi Alkan'dan bir sonraki sahne için tüyoları almayı unutmuyor yakışıklı oyuncu.